HÜDA PAR Genel İdare Kurul Üyesi ve Parti Sözcüsü Yunus Emiroğlu, yirmi dört Ocak iki bin yirmi Elazığ depreminin yıl dönümünde depremde hayatını kaybedenlerin yakınlarıyla bir araya geldi. HÜDA PAR Genel İdare Kurul Üyesi ve Parti Sözcüsü Yunus Emiroğlu, yirmi dört Ocak iki bin yirmi Elazığ depreminin yıl dönümünde depremde hayatını kaybedenlerin yakınlarını ziyaret etti. HÜDA PAR Parti Sözcüsü Yunus Emiroğlu, İl Başkanı Yasin Kavaklı ve beraberindeki heyet, Gezin Köyü'nde altı aylık hamile eşini ve çocuğunu depremde kaybeden Meriç Dişli ile bir araya geldi.
Bir takım musibetler yaşamıştır. Onu yaşayan kadar belki biz hissedemeyebiliriz. Ama o inancı da size görüyoruz. Allah-u Teala bundan sonraki hayatınızda size huzur, bereket nasip etsin.
Amin.
Ailenizde inşallah cümlemize huzurlu bir hayat nasip etsin.
Cümlemize.
Emiroğlu ve beraberindeki heyet daha sonra Sürsürü Mahallesi Dilek Apartmanı'nda abla ve yeğenini kaybeden Yüksel Korkmaz'ı da ziyaret ederek acılı ailenin acısını paylaştı.